Sen katılmıyor musun?
SUTHOT Saraybosna'yı Fethetti. SUTHOT üyeleri Güney Balkan gezisi kapsamında ilk durakları olan Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı gezdi. Hüseyin Yüce'nin özel haberi. Saraybosna'da Baş Çarşı, Sebil, Gazi Hüsrev Bey Camii, Latin Köprüsü, İnat Evi, Sönmeyen Ateş Anıtı, Belediye Binası, Tarihi Kütüphane ve İsa'nın Kutsal Kalbi Katedrali gibi yerleri gezip Türk rehber Recail Osman'ın rehberliğinde gezip incelediler. Kent merkezinde topluluk üyeleri hep birlikte Türk halk oyunlarından örnekler sergilediler. SUTHOT üyelerinin oyunlarına yerel halktan insanlar da eşlik etti. Kent merkezindeki gösteri seyredenler tarafından büyük ilgi ve beğeni gördü.
Hadi damat.
Kültür elçiliği görevi üstlenen topluluk yöneticileri Yeşim ve Aykut Dalgıç bu tür çalışmaları uzun zamandan bu yana devam ettiriyorlar. Aynı zamanda halk bilimleri araştırmacısı olan Yeşim ve Aykut Dalgıç'ın yayımlanmış "Almanya'da Türk Halk Oyunları” isimli kitapları var.
Kalbimi çalan hırsız, haydi halaya. Doluyor, sıra bana geliyor. Doluyor, sıra bana geliyor. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız, haydi halaya.
Katedral yapılmadan
Ve o 1878 senesinde yaşanan yangından önce burada Gazi Hüsrev Bey'in birkaç tane daha eseri bulunuyor. Katedralin olduğu yerde Gazi Hüsrev Bey'in bir tane daha hanı. Yanında Gazi Hüsrev Bey'in sarayı. Hatta bu binanın ismi hala aynı ismini taşıyor. Gazi Hüsrev Bey'in sarayı olarak. Ve bu yazıyı binanın kapısında göreceksiniz. Böyle gümüş renginde harflerle yazılı. Bir de katedralin arkasında bir eser daha, Gazi Hüsrev Bey'in hamamı. O yangından sonra bir tek hamam eski mimarinin anıtında kaldı. O da bizim esnaf hamama geçti. Yangından sonra bina yapılmadı. Onun yerine 1899 senesinde İsa'nın Kalbi ismiyle bir Katolik kilisesi yapılıyor. Hemen onların bir yanında bir kapısının üzerinde misafirler uzunca oturmaya devam ettikleri zaman evin sahibi üçüncü kahveyi yapar. Onun ismi de Sikter Uşak. Devam edelim.
Kaydırdık bak gemiden, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Gönderin hoca Memiş'e. Oraya. Abi o yarın ya.
Evet. Bir benzin istasyonuna sofra kuruldu. Neler yok ki neler yok.
Kaşıklar sana yok, lazım değil. Değil mi?
Evet başkanım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Oo.
Ben Rafet de aldım.
Kako svi